Kafa yine dumanını açma gel. Bana yine bu da yetmedi, başka dert ver. Ölümümü izle de aşka gel, o zaman sorarlar ama günü kaç papel. Bunalımı kağıdına şiir eder adam. Hadi kuralını koy bana, iyi de ne kadar zarar verebilir. Zaman geçer için, dışarıya bir parça yansımak için. Çabaladı boşa, yorulur boş koşa. Yeni bıçaklar geliyor, şu sırtını boşalt. Her yerinde bir iz var vücudun. Kırık hayaller filmini sok montaja. Gidersin öylece toplanıp. Hiç geriye de bakma, ben oradayım. Oyun bu, kural bu madem. Şiir olur her gece seni bana getirişi vodkanın.
First of all, I'd like to tell you about a dream I had long before I ever had a chance to meet you, girl. First of all, I'd like to tell you about a dream I had long before I ever had a chance to meet you, girl.
Yeni bir ülke kur, koy beni içine. Fakir adam yarat, tüküreyim içine. Sokakta elime bir kalp verin, herkes ölüyorsun desin. Tamam da bana ne? Seviyorum ulan, söyle günah mı? Aldığı canı yeniden yaratır mı? Her gece alkolün dibine vuran adam yalnızlığa acaba dayanır mı? Birisi söylesin, dayanamıyorum ama elimde var olan her şeyi attım. Beyaz bir sayfada kendimi çizip bir tasması kopmuş köpek yarattım. Kimseye acımadan herkesin ipini çeker, beni kurtar. Her gece resmine baktığım o kadına para verip her gece kullanmışlar.
First of all, I'd like to tell you about a dream I had long before I ever had a chance to meet you, girl. First of all, I'd like to tell you about a dream I had long before I ever had a chance to meet you, girl.